Selam pati severler, çok güzel video ile sizin karşınızdayız. Umarım siz de beğenirsiniz. on tane inanılmaz film röntgenini size göstereceğim. Çok çok farklı şeyler var. Emin olun çok şaşıracaksınız. Ve aslında bu da size bir örnek olacak. Eğer bir pati besliyorsanız, bir kediniz, bir köpeğiniz ya da bir kaplumbağa, tavşan fark etmez. Onlar için de size bir örnek teşkil edebilir. Ve dikkat edin, evinizdeki başka şeyleri de yiyebilme ihtimalleri var. Ne kadar ciddi bir boyut olduğunu görmeniz için bu videoyu çektim. Evinizde herhangi küçük olur, büyük olur fark etmez. Neleri yuttuğunu videoda da göreceksiniz. O yüzden önlem alabildiğiniz kadar önlem almanızı size tavsiye ediyorum. İsterseniz fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Elektromanyetik radyasyonla görüntüyü ilk keşfeden kişi William Conrad'ti. Alman fizik profesörü olan William Conrad, indüksiyon bobininden kısmen boşaltılmış bir cam tüpten geçen elektrik ışınlarının yolunu araştıran bilim insanı, insan vücudu dahil olmak üzere tüm nesnelerin ışınlardan etkilenebileceğini keşfetti. Çektiği ilk röntgen eşinin eliydi. Eğer dikkatlice bakarsanız eşinin alyansını yüzük parmağında görebilirsiniz. İkinci olarak çok şaşırtan bir röntgen filmi bir yavru kedinin yuttuğu gitar teli. Evet, yanlış duymadınız, gitar teli. Ve hayatta kaldı, merak etmeyin. Ama bu bütün kedilerde olacak bir durum yok. Köpekler için de geçerli. O yüzden gitar teli ve aklınıza gelebilecek her türlü tehlikeli eşyaları onların göz önünden kaldırmanızı size tavsiye ediyorum. Evet, üçüncüsü çok çok şaşıracağınız, yok artık diyebileceğiniz bir nesne. Hazırsanız söylüyorum. Cep telefonu. Evet, yok diyeceksiniz ama şimdi gördüğünüz üzere bir cep telefonunu yutan röntgen filmini görüyorsunuz. Diğer bir ilginç röntgen filmi de iki yaşındaki ördeğin taşlığında bir çivi ve bir taş saptanmış. Evet, yandan görünümü. Beşinci röntgen filmi ise tam tamına dokuz tane bilardo topu yutmuş bir köpeği görüyorsunuz. Bir yok artık daha diyebileceğiniz bir röntgen filmi işte. Altıncı ise bir yüzük. Bilmiyorum, yaşamış olanlarınız illaki vardır. Yüzük çok küçük olduğu için yutma ihtimalleri zaten yüksek. Eğer parmağınızın dışındaysa onların göremeyeceği bir yere koymanızı öneriyorum. Yedinci olarak röntgen filmi ise bir o kadar da komik olan bir röntgen filmi. Sahibinin takma dişlerini yutmuş olan Pyrus Edward adında bir bulldog. Biraz yaramazlık yapmış, sahibini de kızdırmış açıkçası. Takma dişlerini bile yutmuş. Zaten tahmin ediyorsunuzdur, köpeklerin her şeyi yutma gibi bir alışkanlığı vardır. Zaten kliniğe yüzde seksen bu vakalarla gelen köpekler çok oluyor. Eğer besliyorsanız siz ne demek istediğimi gayet iyi, iyi anlıyorsunuzdur. O yüzden özellikle köpeklerden her şeyi <laughs> ama her şeyi saklamanızı size Tavsiye ediyorum. Evet, şimdi sekizinci olan röntgen filminde bir kaşık görüyorsunuz. İyi ki kaşık olmuş, çatal olmamış. Yoksa daha ciddi bir boyuta gidebilirdi. İşte en tehlikeli film röntgenlerinden bir tanesini görüyorsunuz. Top yutmuş ancak topu mideye gitmeden boğazında tıkalı kalmış. Hemen böyle bir durumla karşılaşırsanız hemen bir kliniğe, en yakınınızdaki kliniğe götürmeniz gerekiyor. Son film röntgeninde belki de hiç görmediğiniz bir film röntgenini sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, hiç kılıç balığının röntgen filminde gördünüz mü? İşte şimdi görüyorsunuz. Ne kadar farklı değil mi? Video sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bize küçük bir destek verebilirsiniz bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İleriki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin patiseverler.